Allah'ın selamı üzerinize olsun değerli dostlar. Bugün size bir test kullanmanızı öneriyorum. Eğer bin dört yüz yıl sonraki bir hayatı yaşıyoruz, bu hayat içerisinde dinle aramızda uçurum var mı? Nasıl bir inanç içindeyiz? Nasıl bir din anlayışı içerisindeyiz diye size tecrübelerime dayanarak bir metot sunmak istiyorum. Çünkü çok ekollerin içinden geldim. Çok değişik inanışların içinden geldim. Çünkü önümüzde hakikaten sağlam kılavuzlar olmadığı bir devreleri yaşadık. seksenlerden bu tarafa Selefi akımlar olsun, diğer akımlar olsun, Orta Doğu'daki bütün akımlar olsun, bu akımların içerisinde mücadele ederek geldim ve Veli Dursun Güneş'le tanıştıktan sonra kendi orijinal sistemimize, yani Kur'an'ın özü olan sistemimize kendimi anca yerleştirebildim. Elhamdülillah. Yani şunu demek istiyorum. Kur'an'da bir model alacağız. Bu model nedir? Peygamberlerdir. Bu modeli peygamberler modeli üzerinden test ederek, yani veli statüsünü, bütün medeniyetlerimizin kabul ettiği veli statüsünü kendi inancımızla bütünleştireceğiz. Yani Kur'an'daki okuduğumuz bütün peygamberlerle veliler arasındaki mücadelesi, kıyasları, örnekleri, kerametleri, halleri, mücadeleleri tamamen peygamberlere uyması gerekir. Bugün veli statüsünü reddedenlere şunu öneriyorum. Kendinizi yeniden test edin, Kur'an'la test edin, peygamberlerle test edin. Bugün veli olmaz diye bir mantık geliştirdiyseniz kesinlikle Kur'an'daki peygamber modelinden uzaktasınız. Onun Allah'ın gösterdiği peygamber modellerinden uzaktasınız. Onun için sakın ha veli statüsünü reddetmek, alay etmek, onu ciddiye almamak mantığıyla inanıyorsanız hemen başa dönün, yeniden Kur'an okuyun, yeniden Kur'an'daki peygamber modellerini okuyun, büyük velileri mukayese edin. Bakın bugünkü çent velilerden bahsetmiyorum. Büyük velileri mukayese edin, hayatlarını mukayese edin. Onların yaptıklarıyla peygamberlerin yaptıklarını bir mukayese edin. Ondan sonra hangi tarafta olduğunu kesin anlarsınız. Ve bunun çok mücadelesini vermiş biri olarak söylüyorum. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Allah akidemizi, düşüncelerimizi bin dört yüz yıl sonra da düzgün bir metot üzerinde yaşayarak hayatımızı vermek nasip etsin. Yoksa Allah korusun peygamberin arkadaşları, benzerleri, velilere karşı yapılan savaşın içinde olmayın. Allah yar ve yardımcınız olsun. Selamun aleyküm, hayırlı sabahlar.